Önce bir evet. Merhabalar değerli takipçilerim ve kanalımı ilk kez ziyaret eden dostlarım. Gördüğünüz üzere bugünkü videomuzda bir buzdolabı motorundan gerektiğinde aracımızın lastiklerini şişirebileceğimiz pompa yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bu yaptığımız pompayla her türlü araçların lastiklerini şişirebileceğiz. Futbol topu şişirebileceğiz. Bisiklet lastiği şişirebileceğiz. Yani içine hava basılabilecek her türlü lastiklerimizde kullanabileceğiz bunu. Arkadaşlar ben bu motoru bozuk bir buzdolabından aldım. Yani değerlendireyim diye düşündüm. Bakalım nasıl yapacağız. İzleyelim. Arkadaşlar motorumuza öncelikle bir sağlamlık testi yapıyoruz. Motorumuz çalışıyor mu? Sargıları sağlam mı? Bir bakalım arkadaşlar. Multimetremizi buzzer konumuna aldıktan sonra propumuzu motorumuzun ortak pinine bağlıyoruz arkadaşlar. Ve bir pine daha bağlıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ortak çıkış ve ana sargı arasındaki değer 14 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yardımcı sargı arasındaki değer 52. Evet, şimdi ana sargı ile yardımcı sargı arasındaki değeri görüyorsunuz, 63. Bu değerlere göre motorumuzun sağlam olduğu, çalışır durumda olduğu anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ışığımızı motorumuzun power lambası olarak kullanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu ben daha önce bir elektronik bozuk malzemeden sökmüştüm. Bizim için kolaylık olacaktır. Arkadaşlar şimdi motorumuzu rahatça çalıştırabileceğimiz bir sisteme ayarlamaya çalışalım bakalım.
Arkadaşlar, bu bağlantıyı nasıl yaptığımızı soracak olursanız, bu prizimiz, fişimizin bir ucu ana ortak uca, birisi de ana sargıya gidecek arkadaşlar. Bu yandaki topraklama da motorumuzun gövdesine dokunacak. Yani sarı yeşil kabloya bağlanacak arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma, videolarıma destek olmak için beğeni atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Videolarımın devamını takip edebilmek için zili açabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı izlerken sağ üst köşedeki yer işaretlerine dikkat edelim. Belki işinize yarayacak bir videom daha olabilir. Evet, hazırlığını yaptığımız kabloları yavaş yavaş takıyoruz. Ana sargıyı takıyoruz şu anda. Ve ana sargıyı taktıktan sonra yardımcı sargıyı taktık ve ortak uç takıyoruz. Şu anda ortak ucu takıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde gösterecek olursak bu fişimizin bir tanesi orta uca gidiyor. Diğeri ana sargıya gidiyor ve bu switch'imizin de bir ucu yardımcı sargıya, bir ucu ana sargıya dokunmak üzere dokunduğumuzda bu şekilde şöyle söküp de bir tekrar gösterecek olursak, iyice belli edecek olursak bu mantığı size arkadaşlar, şu şekilde ben tekrar söküyorum bunu. Yani bu mandalımızın, bu şohben mandalından yaptığımız, çalıştırmak için yaptığımız mandalımızı nasıl çalışma mantığını size gösterecek olursam şu şekilde birbirine vurduruyor bu mandalımız bu sargıları arkadaşlar. Yani mandalımıza dokunduğumuzda bu şekilde vurduruyor ki çalıştırdıktan sonra zaten mandalı bırakıyoruz. Budur yani, bu budur. Bu şekilde motorumuz çalışacaktır gayet rahatça. Yani ben internetten bir motor otomatiği almaya gerek duymadım. Bu şekilde yaptım ben. Sıkıntısız gayet çalışacaktır. Yani mandala dokunacağız. Bu şekilde çalışacak. Önemli olan zaten işimizi biraz da masrafsızca görebilmek. Evet, power lambamızı yerleştiriyoruz oraya. Bu power butonunu şohben switch'inden yaptık arkadaşlar. Gayet de güzel, sağlıklı. Evet arkadaşlar, motorumuzun ayarladık, denemesini yapabiliriz artık. Şöyle fişi taktık. Şalterimizi açtığımız zaman devreye girecek. Diyelim şöyle kaymasın diye tutalım ki tutmaya çalışalım. Evet. Şalterimizi açtığımız zaman zız diye ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan bize şu şekilde yön vermemizi bekliyor.
Evet, gördüğünüz gibi evet arkadaşlar tekrar deniyoruz. Yani motoru buraya getirirken çalkaladığımız için biraz dinlenmesi gerekiyordu. Biz onu anında çalıştırdığımız için ufaktan bir yağ attı buraya. Yani içindeki yağ çalkalandığı için hava yerine biraz da yağ attı havayla beraber. Tekrar çalıştı, yön istiyor. Aynen. Gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle kapatalım. Şimdi buraya bir hortum ve pompa görevini yapması için şöyle fişi de çıkartalım. Buraya bir sipop teşkilatı bisikletimize veya arabamıza hava basabilmemiz için bir hortum yapacağız. Motorumuz hava basmaya hazırdır arkadaşlar. Yalnız şu hava girişine bir filtre yapmamız gerekiyor. İçine toz pislik çekmesin diye, yoksa yağ tamamen pislenir ve motorun içi kilitlenme yapar. Bu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pompamızı gördüğünüz gibi fişe taktık. Şartelini açtığımız zaman çalışacaktır. Pompamızı şöyle bisiklet tekerimizde denemeye şey yapacağız. Şöyle havası olmadığını görünüyor zaten. Şöyle bir çalıştıralım önce. Önce bir, evet, tıkladık, çalıştı. Hemen şöyle bir takalım. Evet arkadaşlar. Hemen hemen bir 30 saniye gibi sürede şişirdi tekerimizi. İşlem gayet güzel, başarılı oldu. Pompamız gayet güzel oldu. Kanalıma bir beğeni atmayı, abone olmayı, diğer videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.